Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere teknoloji döngülerinden bahsetmek istiyorum. Böyle bir video çekmemizin, çekmek istememizin sebebi, ya biliyorsunuz işte S and P beş yüz içinde teknoloji sektöründe ilgili işte fiyat kazanç oranlarının iki binli yıllara yaklaştığı ve artık burada ciddi değerlemeler konusunda soru işaretleri olduğu ile ilgili yorumlar söz konusu. Bir diğer nokta işte Nasdaq tarafında şu anda da grafiği açtım Bloomberg ekranında. Nasdaq tarafında işte iki bin yirmi bir senesinde fiyatlar yeni yüksekler, yeni tarihi seviyeler gösterirken bileşik endekste burada market breadth dediğimiz işte o iç taraftaki sağlıklı olup olmadığı ile ilgili olan göstergede giderek daha fazla konsantrasyonun arttığı ve işte bu grafikte de örnek veriyorum iki yüz günlük e, hareketli ortalaması üzerinde olan hisse sayısı yüzde otuz ikiye gerilemiş. E, örnek veriyorum bu iki bin yirmi birin başında yüzde seksenlerin üzerindeydi. Bu gibi yorumlar e, işte bir e, piyasa e, zirvesi mi e, teknoloji sektöründe yaşanıyor e, yorumlarına sebep oluyor. Hak, haklı olarak bu yorumlara sebep oluyor tabii ki. Şimdi burada e, bunu cevaplayabilmemiz için günün sonunda sadece bir e, F K oranı e, ya da sadece bir işte yüzdesel e, noktalarda iki yüz günlüğün ne kadar üstündeyiz altındayız gibi noktaların dışında şöyle bir koltukta geriye yaslanıp büyük pencereden e, teknoloji döngüsünde neredeyiz sorusuna cevap vermemiz gerekiyor. Şimdi şunu e, kapatıyorum e, ve e, hemen e, diğer e, grafiği açıyorum size. Grafik diyorum, özür dilerim. Hemen diğer e, hazırladığımız sayfayı açıyorum. Şimdi sormamız gereken soru şu. iki bin yirmilerde ne tarzda bir teknoloji temasının içindeyiz? Ve bu tema daha önceki temalardan nasıl ayrışıyor? Şimdi bunu anlatabilmek için sizi ta bin dokuz yüz doksanlara kadar götürmek istiyorum. Çok yani söylenildiği kadar geçmişe gitsek de çok uzun bir video olmayacak. Genel olarak noktaları belirtmek istiyorum çünkü size. Nasıl e, tanımlama yapmamız gerektiğiyle ilgili bir noktayı, e, noktaları e, öne çıkarmak istiyorum. E, bin dokuz yüz doksanlarda bir Nasdaq e, balonu yaşandı. Ve şu anda zaten e, ağırlıklı olarak işte bu belirttiğim değişkenlerde e, artık zirve yapıldı, e, hatta çılgınlık noktasındayız yorumlarını yapan kişilerin de ağırlıklı olarak bu doksanlardaki fiyatlamaları yaşayan kişiler olduğunu daha çok anlıyoruz. Yani orada bu e, balonda e, Seyretti, para kaybetti veya balondan çok para kazandı, çıktı vesaire, bu tarz noktalarda bulunan kişilerin daha çok bu yorumları yaptığını görüyoruz. Şimdi bir doksanlara hızlıca bir girelim. Biz bunu ne demişiz tam, tam olarak? Nasdaq balonu olarak e, öne çıkarmışız. Ama parantez içinde yazdığımız şey şu. Bu aslında gelecekle ilgili bir e, hızlı bir gösterim. Yani gelecek ne olabilir? Yani doksanlı yıllarda e, tabii ki bir e, atıyorum eve e, market alışverişi yapmanızla ilgili olan e, iş modeli para yaratamayacak. Yani çok normal çünkü ne bununla ilgili bir altyapı yok günün sonunda. Yani e, bir altyapı kurulması lazım ki gelecekte o vizyonda bulunan iş modelleri oturabilsin. Dolayısıyla doksanlı yılların en önemli teması, yani Nasdaq Bubble'ının aslında insanlar o patladıktan sonra kaçırdığı nokta şurada gördüğünüz nokta oldu. Telekomünikasyon sektörü e, CAPEX diye tabir ettiğimiz uzun vadeli sermaye yatırımlarını yaptı. Ve e, bu doksanlı yıllardaki bu yatırımlar iki bin yirmilere geldiğimizde işte o beş G teknolojisi, işte dört G, beş buçuk G, şu G, bu G diye konuştuğumuz noktaların temelini bize oluşturdu. Dolayısıyla çok önemliydi. Yani balon patladı. Ee, çok fazla halka arz çılgınlığı oldu. Ciro üretmeyen şirketler e, ortaya çıktı. Ama bütün bu e, balon ve bütün bu patlayan noktalarda da çok önemli, değerli e, şirketlerle karşılaştı. İşte Microsoft, Amazon, Google, keza Yahoo da öyle. E, hani şu anda olmasa da e, günün sonunda çok önemli bir şirket. E, hatta işte Alibaba e, e, parçasını da biliyorsunuz zaten e, Japonya, Japonya'daki Yahoo üzerinden. E, Microsoft çok önemli bir şey yaptı. İlk Office ürününü tanıttı. Yani aslında bir balon vardı. E, nakit olarak zengin e, işte founderlar, girişimciler ortaya çıktı ve e, ciro yapmadan, yapmadıkları girişimlerini halka arz edebildi. Ve bu halka arzları da insanlar aldı çünkü e, yani böyle ciddi bir hype vardı ortalıkta ve e, gerçek bir e, product market fit dediğimiz işte ürününüzün e, piyasaya ne kadar fit ettiği. Yani e, dediğim gibi örnek veriyorum, ben eve sipariş etmek istiyorum, yemek sipariş edeceğim. doksanlı yıllarda bunun altyapısı daha yok adam akıllı. Yani vizyonu olabilir, böyle bir product da kurmuş olabilirsin ama bunu fulfill etmen, gerçekleştirebilmen oldukça zor. Operational wise oldukça zor düşündüğünüzde. Dolayısıyla e, Bu Nasdaq Bubble'ı insanların ağzında kötü bir tat bırakmış olsa da alt kalemlerde temeli çok sağlam bir noktaya getirdi. Yani çok önemli oyuncular çıktı baktığınızda. Bu oyuncular verimlilik anlamında önemli ürünler tanıttı ve telekomünikasyon şirketleri önümüzdeki otuz yılın, hatta kırk yılın belki de, yani e, cidden yirmileri de dahil ettiğimizde, e, yirmilerin sonuna kadar götürdüğümüzde altyapısı, yani temelini oluşturdu bize, altyapısını oluşturdu. Şimdi iki binli yıllara geldiğimizde ne diyoruz buna? Birth of Consumer Tech. Yani bunun Türkçesi nedir? E, tüketici teknolojisi doğdu. Şimdi buradaki en, yani anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. En e, kilit nokta o iki bin bir yılında e, yani Steve Jobs'ın e, iPod'u tanıttığı noktadır. İkinci kilit nokta da iki bin yedide iPhone'un tanıtıldığı noktadır. Şimdi bu çok farklı bir dünyaya bizi soktu. iki binli yılların e, ilk başında iki bin iki bin on arasında bu e, tüketici teknolojisinin artık bir e, işte vizyon vesaire e, noktasından cebimize girebilecek bir ürün haline gelişmesi gerçekten birçok şeyi değiştirdi. Yani bu ürünle beraber aslında mobile, mobile e, iletişimin e, altyapısı kuruldu. Yani telekomünikasyon mobile'ın altyapısını oluştururken işte e, cep telefonu bazlı e, iletişimin altyapısını oluştururken e, bu consumer tech dediğimiz nokta e, işte tüketici ürünleri iPod ve daha sonra daha game changer olarak nitelenen iPhone'la beraber mobile e, tarafta cep telefonu bazlı ürünlerin oluşmasına sebep oldu. Yani mesela Facebook günün sonunda bir web olarak başladı. E, üniversite kampüslerinden e, birdenbire uçtu. Yani hepimiz izlemişizdir yani e, o e, filmini, e, Mark Zuckerberg'in hikayesini anlatan e, işte e, sosyal e, tarafta. Şimdi filmin ismini unuttum da bir dakika kesebilir miyiz? Bu önemli abi çünkü. Neydi filmin adı? <laughs> Çok iyi değil mi? Ee, neydi?
Ee, beni duyabiliyor musunuz?
Social.
Mikrofonum bağlı değil ama Social Network.
Bravo ya. Bravo. Bravo. Ee, baştan alıyorum abi.
Harika bu arada. İçerik harika. Ağzına sağlık. Süper yani.
Dur abi, devam ediyoruz. Toparlıyorum.
Ee, bu mobile tarafta işte cep telefonlarıyla beraber yani çıkan ürünlerde mesela Facebook işte web bazlı temada bildiğiniz yani cep telefonunuza giren ve artık e, network'ünüzü oluşturduğunuz bir yapıya dönüştü. Yani burada şu çok önemli. Yani e, zaten filmde de görmüşsünüzdür işte Social Network filminde. Yani Mark Zuckerberg'in o bir vizyonunu aslında bir telekomünikasyonların altyapısını kurması. İki, e, işte e, consumer tech'in doğmasıyla beraber o tüketici e, teknolojisinin doğmasıyla beraber bir vizyonun ne kadar hızlı bir şekilde ürüne dönüşebildiğini gördük. Yani mesela Google Gmail'ını çıkardı. Maps'ini, Google Maps'i çıkardı. Yani şu anki kullandığımız hayatımız içinde olan e, günlük e, işlerimizde kullandığımız ürünler piyasaya çıktı. Ve en önemlisi bence iki binlerin gözden kaçan noktası Amazon e, çok ciddi olarak bu e-ticarette e, ileriye işte e, Jeff Bezos'un vizyonudur bu. İleriyi görerek çok önemli e, yatırımlarda bulundu. Sermaye capex yatırımı, sermaye yatırımlarında bulundu. Yani bugün o, o kargaşık e, işte depolamacılık, işte aynı gün e, aldığınız ürün, ürünü size gelmesi, e, ya bütün bunların oluşabilmesi için ta iki binli yılların başında yatırımlar başlandı. Şimdi bununla beraber bazı şeyler de olmaya başladı. İşte Facebook gibi bir şey çıkıyor, Google, Gmail çıkartıyor, Maps çıkartıyor. Ya bir ürün çıktı, iPhone işte. Telefon, bunun üzerinden birçok şey yapabiliyorsunuz. O zaman üniversitelerde de insanlar dedi ki ya biz bunları, bunlar bazı şirketler kurmaya başlayalım. Yani o üniversite öğrencileri klasik manada çıkıp işte bir iş bulayım, beş sene çalışayım, on sene çalışayım, ondan sonra kendi işimi kurayımdan döndüler. Üniversiteden mezun olur, olur olmaz bir e, melek yatırım bulayım ve bu melek yatırımla beraber kendi vizyonumu ürüne dönüştürebileyim noktasında doğdu. Şimdi burada Y Combinator dediğimiz, yani tarihin herhalde diyebileceğim en önemli e, hızlandırıcı programı çıktı. Yani accelerator diye geçiyor İngilizce. Türkçe'ye hızlandırıcı noktası. Yani siz fikrinizle beraber buraya başvuruyorsunuz. Kabul ederlerse size para veriyorlar. Bir network'e dahil oluyorsunuz ve ürününüzü e, ölçeklendirme fırsatına sahip oluyorsunuz günün sonunda. Hem ürün yaratma hem de ölçeklendirme fırsatına dahil oluyorsunuz. Şu anda mesela bazı şirketler söyleyeyim size. Airbnb nereden çıktı dersiniz?
Y Combinator'dan çıktı. Kripto piyasası çok mu e, öne çıkıyor? E, Coinbase nereden çıktı? Y Combinator'dan çıktı. Yani gerçek manada o disruption dediğimiz şeyin e, üniversite öğrencilerinin iş modellerini realiteye çevirme fırsatı ortaya çıktı. Bakın bu çok önemli bir nokta. Ve bunu iki binli yılların başında e, ve iki binli yılların ortasında, yani iki bin beşten sonra iki bin yedi ile beraber iPhone'un çıkmasıyla beraber yaşadık. Şimdi iki bin onlara geldiğimiz zaman işte artık bu megatech dediğimiz şirketler kaslanmaya başladılar. Kaslanma da şu, finansal olarak kaslanmaya başladılar. Çok ciddi ciro üreten, karlılık olarak hala bazı soru işaretleri olsa bile bazı noktalarda, mesela Amazon o zamanlarda bile konuşuyordu. Bazı yapılan ayarlamalarla işte adjust dediğimiz noktalarda çok ciddi cash üreten noktaya gelmeye başladılar. Ve biz ne diyoruz iki bin onların temasına? Disruption by Big Tech. Yani artık büyük e, mega cap teknolojilerin, daha o zaman mega cap değildi, Big Tech'ti o zaman iki bin onlu yıllarda. Big Tech denilen isimlerin nasıl e, diğer sektörlere adeta bir örümcek ağı gibi yayıldığını gördük. Ben hiçbir zaman unutmuyorum. Warren Buffett'ın çok güzel bir cümlesi vardı. Biz Apple'ı aldık, Apple'da büyük bir pozisyon ulaştırdık ama beni üzen şey Google'ı kaçırmamız oldu dedi. Facebook'u kaçırmamız oldu dedi. Çünkü kendi yatırım yaptığı şirketlerin günün sonunda Google'ı, Facebook'u nasıl kullandığını görüyorlardı. Yani bu aslında bir değer yatırımcısının kendi yaptığı hatayı finansal tablolar eşliğinde ortaya koyuşuydu. Disruption by Big Tech inanılmaz bir şekilde e, ortaya çıktı. Ve e, şu anda e, işte <laughs> e, daha farklı diyebileceğimiz e, o şirket grubuna göre paylaşım ekonomisinin ortaya çıktığı işte Uber'ler, Airbnb'ler, yeni e, kan Y C e, bazlı e, girişimler e, çok ciddi para almaya başladılar. Şimdi bunlardan bir Stripe, e, yani Stripe dediğiniz şirketi şu anda belki dinleyenlerinizin çoğu bilmiyordur. Ama halka arz olduktan sonra bu ismi öğreneceksiniz. Yani ona yüzde yüz e, yani altına imzamı atarım, öyle size söyleyeyim. Nedeni de yani bütün elektronik ticaretin altındaki Ödeme sistemleri altyapısı neredeyse adamlar. Yani şu anda şu anda dahi bilinmiyor çoğu insan insan tarafından ki değerlemesi yani onlarca milyar dolar, yani yüzümüzü geçmiş olabilir şu noktada. Ama bu şirketlerin iki bin onlarda bir kademe daha çıktığını, yani o işte ne dedik? Telekomünikasyon, ne dedik? İşte e, tüketici ürünlerinin e, ortaya çıkması. Tüketici ürünlerle ilk aşamada işte o sosyal network'ün kurulması, orada daha farklı Gmail, Maps gibi ürünlerin ortaya çıkması. Daha sonra iki bin onlu yıllarda bu e, Big Tech'in kaslanması ve Big Tech'in kaslanması, güçlenmesi sonrası Uber, Airbnb gibi daha sonra da, da Stripe gibi şirketlerin ortaya çıkmasıydı o. Şimdi burada bir önemli nokta var. İnsanların da genelde atladığı nokta. Unit Economics. doksanlı yıllarda herkes şunu diyordu: İnanılmaz bir vizyon ama ciro yaratamıyor. Sadece ciro yaratması değil. Unit Economics bazında ciro yaratabiliyor mu? doksanlı yıllarla e, iki bin onları karşılaştırdığımızda iş modellerinin, o doksanlı yıllarda başarısız olan iş modellerinin aslında e, Unit Economics bazında, işte birim ekonomisi bazında iki bin onlu yıllarda gayet pozitif bir noktaya döndüğünü görüyoruz. Örnek veriyorum, mesela Netflix iki yüz milyon kullanıcıya ulaştıktan sonra işte her ne kadar yakın zamanda açıkladı bunu ama o zamanın bir devamı olarak söylüyorum bunu. Dışarıdan bir finansmana ihtiyacı olmadığını belirtti. Keza Uber çok önemli bir örnek bence. Tek bir kullanımda unit economics, birim ekonomisinde pozitif bir noktadaydı. Yani doksanlı yıllarda, örnek veriyorum, paylaşım ekonomisinde yapacağınız bir alışveriş özünde o şirkete para kaybettirirken iki bin onlu yıllara geldiğinizde yapacağınız bir alışveriş birim ekonomisinde o şirketlere karlılık sunuyordu. E tabii bir bütün halinde şirkete baktığınızda o şirketin işte pazarlama maliyetleri vesaire, çalışan kişi maliyetleri vesaire, bunları koyduğunuzda hala e, zarar etse de, yani bottom line olarak zarar etse de birim ekonomisi bazında pozitif bir e, görünüme bürünmüştü. Bu da aslında nasıl oldu? Yani unit economics, tüketici davranışlarının değişmesi, yani artık Uraz'ın cebinde bir cep telefonu var, bunu kullanmayı seviyor, kullanacağı aplikasyonlar var ve bunun altyapısı oldukça iyi. Yani <laughs> iki bin onlu yıllarda artık evimize e, food, grocery, bu tarz şeyler değil mi? Market alışverişi yapıyor hale geldik. Yani bunun altyapısı, yani o vizyon gerçeğe dönüşebiliyor oldu. Bunlar da et, etrafına koyduğumuz zaman Günün sonunda işte unit economics pozitif bir seviye, tüketici davranışlarında olumlu yönde değişimler söz konusu ve teknoloji altyapısı iki bin onlarda o doksanlı yıllarda vizyonu kurulup yapılması oldukça zor olan modelleri de feasible hale getirmiş. Product market fit'i yaratabilmişsin. Şimdi iki bin onlu yıllarda bir şey daha oldu. Çin devreye girdi. Çin'in en büyük üç şirketi Alibaba, Tencent, Baidu ve bundan sonra da işte bunu birçok şirket e, takip etti. Xiaomi mesela, ByteDance, <laughs> yani çok önemli yani. E, TikTok dediğimiz e, şi, e, aplikasyonun sahibi, J D nokta com, Didi, işte Meituan, bu şirketler devreye girdi. Yani özünde iki bin onlara kadar U S based, yani A B D bazlı bir teknoloji e, furyası vardı. iki bin onlarla beraber artık devreye Çin de girmeye başladı. Bu önemli. E, bu e, farklı tartışmalar da aşabilir. Sadece aklımızın bir köşesinde şimdilik bulunsun. E, çünkü geçmiş haftalarda da yaptığımız o e, işte e, A B D'de işlem gören Çin e, teknoloji şirketleri vesaire, onları da bir miktar e, bağlantılı olabilecek bir durum. Ama iki bin onlarda ki e, tema özünde tek cümleyle özetlersek disruption by big tech, yani büyük tech'in e, yıkıcı gücü olarak geldi. iki bin onlu yılların e, tabii bu e, Big Tech'in işte her yere e, örümcek ağı gibi yayılması e, ve çok oldukça kaslı bir noktaya gelmesi, finansal olarak kuvvetli bir noktaya gelmesiyle tabii hayatımıza da e, farklı e, kavramlar e, girmiş oldu. İşte FANG, FANG Plus, FANG, B E T vesaire gibi. Şimdi B E T kısmı Çin tarafında ama bahsettiğim diğer kavramlar A B D tarafında oluşmaya başladı ve bunlarla ilgili olarak da endeksler kurulmaya başladı. Bu da tabii ki oldukça fazla yatırım çekti ve finansal piyasalarda çok ciddi bir ağırlığa ulaşan, iki bin onlarda Big Tech olan iki bin yirmilere geldiğimizde Mega Tech olarak söylediğimiz teknoloji şirketlerine dönüştüler. Şimdi iki bin yirmi yıllara geldiğimizde artık şimdi yeni bir tema var. Biz bu temayı açıkçası ben şahsen pandemi sonrası bunu net bir şekilde ortaya koymuştum. Digital, digital first, digital all decade diyorum. Yani digital first. Bu ne demek? Ne yaparsan yap ilk başta dijital olacak. Digital all ne demek? Günün sonunda bir ürün gamın var, bir sağlamış olduğun hizmet var. Bu da dijitalin tamamıyla içinde olacak. Şimdi bu çok farklı bir nokta. Bizi, bu çok farklı bir noktaya bizi götürüyor baktığınızda.
Neden dolayı bunu diyorum? Şimdi iki bin onlu yıllarda bahsettim ya size, tüketici davranışları vardı, da değişim vardı. Hala kabul etmeyen bir yapı vardı birçok noktada. Yani şirket toplantılarında e, dijitalleşme projelerini ortaya koyduğunuzda hala işte bunun kullanıcı sayısı nedir? E, yapılabilir mi? Olabilir mi? Ya ne bileyim ben mesela alışverişi pazardan yapmayı seviyorum filan. Ya böyle böyle yorumlar da gelebiliyor. Ama pandemi sonrası consumer habit change dediğimiz o tüketici davranışlarındaki değişim artık burada kalıcı noktasına pat dedi konuldu. Zaten elektronik ticarette şak diye yükseliş. Orada göreceksiniz. Pat söylüyorum, yanlış anlamayın beni. Heyecanlandım o yüzden. Tüketici davranışlarında ciddi olarak e, kalıcılık ve o buna bağlı olarak dijital iş, işlerde de çok hızlı bir yükseliş yaşandı. Yani siz bir e, satıcıysanız artık elektronik ticaret e, nice to have değil. Yani nice to have ne demek? Ya bunu, bu hizmeti de sunarsam müşterilerim memnun kalır. Hayır, artık must to have, sunmak zorundasın elektronik ticaret ürününü. Diğer türlü rekabet edebileceğin bir durum söz konusu. Bu ne yaptı? Bu tech enabled business'ları, yani normal bir işin, normal bir işin günün sonunda teknoloji bazlı yapılmasını norm haline getirdi. Artık böyle olacak diye söyledi. E tabii e, bununla ilgili olarak e, o bahsettiğim Çin'in de çok devreye girmesiyle dijital standartlar ve regülasyonlar konusu çok fazla öne çıkmaya başladı. Yani bugün büyük veri, e, işte yapay zeka, e, işte finansal teknoloji gibi noktalarda A B D ile Çin'in çok ciddi çarpışması söz konusu. Yani Çin'in e, Alibaba'nın Ant finansallarını e, halka arzıyla ilgili bazı noktalarda zorluk çıkarmasının altındaki altında da böyle bir e, sebep de var. Yani o tüketici bilgileriyle ilgili e, noktalarda e, çok fazla şeffaflık sunmak istememesi olabilir. A B D tarafının işte e, örnek veriyorum benim Silikon Vadisi'ndeki e, mesela yapay zeka ile ilgili şu tarafta yatırım yapacaksanız Çin tarafından sermaye alamazsınız. E, çıkışları da bununla alakalı. Yani genel olarak bir dijital standart ve regülasyonların oturtulması ile ilgili büyük bir war zone dediğimiz bir alan var iki bin yirmili yıllarda. Ve bu zaman zaman öne çıkıyor ama e, ya, ya büyük konuşmayayım ama burada kazanan çok önemli bir noktaya gelecek. Yani burada örnek veriyorum mesela kripto currency dünyasında hep Çin çok önder, önden gidiyordu. Pat dedi birdenbire Amerika'ya döndü e, şey e, ibre. Yani çok ciddi olarak e, Rekabet var. Standartlar ve regülasyonlar nasıl olacak diye. İnternetin çünkü ilk çıkması A B D tarafından oldu. Herkes bunu izledi. Çin biraz daha buna karşı biraz yeni yapılan, yeni çıkan iş modelleri ve yeni teknolojilerde kendini konumlandırmaya çalışıyor. Ve şunu söyleyeyim, gelinen noktada başa da bağlayarak e, videoyu sonlandırmak istiyorum. E, bu benim LinkedIn hesabımda var. E, isteyenler girip bakabilirler bu arada. E, yani eğer bakmak istiyorsanız yani çok daha fazla insana paylaşılsın diye İngilizce yaptığım e, bir çalışma olmuştu. Mevcut durumda doğru, yani F K oranı, oranının işte doksanlı seviyelere gelmesi, e, o Nasdaq'ın içinde iki yüz günün ortalamasının de üzerinde bulunan şirketlerin yüzde otuzluk bir seviyede olması vesaire. Bunlar bir satış yaratabilir. Doğru, ben buna karşı değilim. Ya bu düzeltme olur, kâr alışı olur ama yani yaşadığımız dijital değişime doksanların çılgınlığı demek herhalde çok çok büyük bir yanlışlık olacaktır. Çünkü yani kendi yaşadığımız düzende bile ne kadar cep telefonuna bağlı olduğumuz, yani ve bu bağlı olduğumuz şirketlerin nasıl paralar kazandığını görmemek herhalde biraz zor olsa gerek. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.